Kahramanmaraş merkezi depremler sonrası arama kurtarma çalışmalarına katılmak için Adıyaman'a giden Akut Giresun ekibi 3'ü çocuk 12 kişiyi enkazdan canlı çıkarmayı başardı. Ekibiyle beraber deprem bölgesinde tanık olduklarını anlatan afet öncesinde ve sonrasında hazırlıklı olmanın önemli olduğunu söylediler.
Çok kaotik bir ortamda. Karayollarında ciddi problemler vardı. İlk başta ilk hedefimize ulaşamadık zaten. Başta Adıyaman olarak yola çıktık ama bir geceyi Malatya'da geçirmek durumunda kaldık çöken yollar sebebiyle. Malatya'da 2 kişi kurtardık. Oradan Adıyaman'a geçtik ertesi gün. Malatya'da da Adıyaman'da da ciddi bir kaos vardı. Yani gerçekten her yer çok kaotikti. Ben ekibin doktoruyum. Ekibimiz de 12-13 kişiden oluşuyordu. Arkadaşlarım işte kazazedeye ulaştığı yerden, ses aldığı yerde ben enkaz alanına gidiyordum. Orada kazazedeyle görüşüyordum. Olabildiğince muayene edip ilk müdahalesini yapıyordum. Daha sonrasında hasta çıktıktan sonra, kazazede çıktıktan sonra yine gerekli müdahaleyi yapıp eğer bulabilirsek ambulansla, bulamazsak oradaki olan imkanlar neyse o doğrultuda hastaneye sevkini sağlamaya çalışıyordum. Bu tarz depremlerde bizim crush sendromu dediğimiz bir problem var. Bu uzun süre ezilmeye bağlı gelişen bir durum. Kaslardaki ezilmeyle beraber kanda potasyum dediğimiz bir mineralin hızlı yükselmesine bağlı olan bir durum. En çok karşılaştığımız sıkıntı bu aslında ve de soğuk hava nedeniyle hipotermi, yani vücut ısısının çok düşmesi. Olabildiğince bunlara müdahale etmeye çalıştık. Çıkarttığımız hastalarda ilk başta direkt sıvı desteği sağlamaya çalıştık bu crush sendromunu önlemeye çalışmak adına. Ve işte onu alan sağlık personellerini bilgilendirdik. Hastanın durumlarıyla ilgili aktif bir ezilmeleri, aktif yaraları, hasarları var mı diye. En çok bir travmaları görüyoruz. Crush sendromunu görüyoruz. Bir de hipotermiyle çok sık karşılaştık bu hava şartları sebebiyle. Adıyaman'da Eğitim Araştırma Hastanesi sağlamdı ben oradayken en son. Orada tedaviler devam ediyordu. Acil ameliyatlar yapılabiliyordu. Onun dışında bildiğim kadarıyla yine Sahra Hastaneleri de kuruldu. Ben acil serviste çalışan pratisyen hekimim. Nöbet usulü çalışıyorum. Nöbetlerimi ayarlayıp kalan tüm boşluğumu aslında afet alanında geçirmiş oldum.
Giresun ekibi olarak 12 gönüllümüzle yola çıktık. Oraya gittiğimizde bizden başka ekip intikal etmemişti. Daha sonradan Ankara, Bitlis ve bir ekip daha vardı. 3 ekip daha toparlandık. 3 ekip birden olduk. Yani Adıyaman'da Akut'un 3 ayrı ilden ekibi vardı. Hemen gider gitmez koordinasyon merkezinden aldığımız, koordinasyon merkezinde de Ordu Valimiz görev almaktaydı. Oradan aldığımız direktifler doğrultusunda direkt olarak göreve başladık. İlk Kurtarışımızı yol üzerinde Malatya Doğanşehir'de yol üzerinde yolun açılmasını beklerken iki yaralıya müdahale ettik. İkisini de yaralı olarak enkazdan çıkardık. Asıl görev yerimiz olan Adıyaman'a geçtik. Orada çalışmaya başladık. Toplam 8 gün kaldık. 8 günde 25 vatandaşımızın tahliyesini yaptık. Bunlardan 3 çocuk canlı, 12 yaralıyı kurtardık. Ve 12-13'te eks halinde cenazemizi tahliyesini yaptık. Kentsel arama kurtarmada yeterlilikleri üst seviyede olan, eğitimlerini tamamlamış, bu konuda yetkin, bu konuda özel ihtisas yapmış arkadaşlarımız var. Öncelikle felakete hazırlık aşaması olmalı. Felakete başa gelmeden neler yapılmalı, felaket anında, böyle bir felaket anında neler yapılmalı ve o afetin sonrasında neler yapılmalı, bunlara hazırlıklı olmalıyız.
Ayağına yardım edin. Bir saniye, bir saniye. Hazır Gökhan. Gökhan dur.